Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sıla, Mira ve misafirimiz var.
Eylül.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim ablamız.
Evet, Eylül'lerle birlikte slime yapacaklar arkadaşlar Sıla ve Mira. Ee, üç kardeş. Bakalım ablalarıyla nasıl bir slime yapacaklar.
Acaba hangimizinki daha güzel olacak?
Ee, bakalım hangisini beğeneceksiniz? Arkadaşlar e, yorumlarımız kapalı olduğu için yorumlarınızı lütfen Oyuna Gel kanalıma e, yapın. Ben oradan yorumlarınızı okurum. Fun Twins'teki Sıla ve Mira'nın videolarıyla ilgili bütün yorumlarınızı oraya gönderebilirsiniz. Ve şimdi başlayalım kızlar.
Evet. Evet.
Evet, önce Sıla seçsin.
Önce Sıla ile başla. Sıla hangi rengi seçeceksin?
Pembe istiyorum.
Sıla pembe seçti. Mira sen seç bakalım.
Çünkü pembe rengi çok seviyorum.
Mira turuncuyu seçti arkadaşlar. Ve Eylül mavi.
Maviyi.
Mavi.
Oo, üçü de farklı farklı renkler seçti.
İçine koy bence.
Herkes borakslarını alsın bakalım.
Güzel bu.
Boraks alın.
Boraksal.
Boya iki tane alalım.
Küçük küçük. Al iki tane. Böyle küçük borakslarımız var arkadaşlar.
Oh. <laughs>
Ve simlerimiz var.
Mira beni deviriyor arkadaşlar.
Sim alın kızlar, sim. Herkes kendi.
Ben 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 altın.
Ben alt.
Ben de mor mor nerede?
Arkadaşlar ben
Ben altın aldım. Ben mor alacağım.
Sen sen mor alacaksın çünkü pembe sim yoktu.
Gümüş aldım ben de.
Pembe sim yoktu. O yüzden ben mor sim aldım. Daha yakın renk diye. Pembeye de çok yakın zaten, benziyor.
Hem de bakın arkadaşlar, altı da şey, altı mor.
Evet, çok benziyor. Ee, turuncu sim de yoktu arkadaşlar. Ve o yüzden gümüş rengi aldım ama
Ben keşke sarı
Gümüş altın.
ee, sen sarı istiyorsun.
yapsaydım.
Tamam, sarıyı seçtin.
Tamam ulan sen yapabilirsin.
Ben gümüş aldım.
Eylül mavi sim yok mu?
Mavi var da bence buna bu daha çok yakışır.
Demek öyle mi? Mavi sim var bak, almışım mavi sim. Olmayanları alamadım.
Belki karıştırırım maviyle bunu. Olabilir.
Ee, olur tamam. Ben çünkü e, e, olmayan renkleri bulamadım. Yoktu, bunu videoda videoda
En güzel benimki olacak.
Allah boya alsana.
göreceksiniz zaten.
Ha, almışsın.
Evet. Videoda göreceksiniz zaten arkadaşlar. Olmayanları alamadım.
Hadi anne hiç beklemeden başla.
Evet, şimdi başlayalım kızlar.
O zaman şunları önümüzden çekelim ki görsünler.
Hadi bakalım. Evet, ben şimdi bunları kenara alayım.
Bir de tıraş köpüğümüz var tabii, onu sırasıyla konuşacağız.
Ben hemen başlayacağım.
Bekle dur ama.
İsteyenler başla.
Ben başlıyorum anne.
İsteyenler tıraş köpüğü.
Ben böyle dökeceğim.
Tamam. İsteyenler tıraş köpüğü koyabilir, istemeyenler koymayabilir.
Döküyoruz.
Bu sizin slime'ınız kızlar, ben karışmıyorum, tamam mı? İstediğiniz gibi yapın slime'ınızı. Evet arkadaşlar, şimdi Sıla pembeyle başladı. Mira, istersen ucunu aç, daha çok gelir bak Mira gibi.
Oo.
Mira çok, vay Mira çok akıllısın. Bütün kapağı açtı. Hemen iki dakikada. Ben sana yardım edebilirim istersen.
Yok ben iyiyim.
Tamam, istemiyorsun o zaman. Çok sulu sulu şu anda. Tabii boraksları koyunca ya da köpük koyunca içine bakalım nasıl olacak. Evet Mira, hmm, rengi çok güzel ya. Üçü de ayrı ayrı güzel. Ya hepsi birbirinden güzel.
Ben sim, ben sim atacağım.
Simi şimdi mi atacaksın? Bence boraksla şimdi mi at? Tamam, ben karışmıyorum ya. Evet arkadaşlar, ben hiç müdahale etmeyeyim. Kendileri istedikleri gibi yapsınlar. Sonra bana kızıyorlar ya. <laughs> Hepsini mi koydun?
Oo.
Çok fazla.
Arkadaşlar neden hepsini koydun? Bence hepsini koymasaydın ya, değil mi Eylül?
Keşke. Aa, çorba oldu.
Ay, sim çorbası oldu. Değil mi Eylül? Bence hepsini koymamalıydı.
Bence de.
Bence çok fazla.
Ben hep tıraş köpüğü alacağım.
Ama dur.
Bence çok fazla oldu.
Sırasıyla yapalım.
Eylül Lal arkadaşlar şu anda köpük koyuyor.
E, ablam, ablam ne yapacağını bilemiyor.
Ay Sıla sen niye hepsini koydun?
Ben, bana da ver.
Ya bir dakika.
Sıla da hepsini koydu. Arkadaşlar Sıla da simin hepsini koydu ve parıl parıl parlıyor şu anda.
Bitmedi bitmedi. Merak etme.
Bak şöyle koyalım arkadaşlar daha rahat görsünler.
Bitmiyor, merak etme.
Hadi yeter.
Biraz şöyle öne alalım mı?
Yeter tamam.
Arkadaşlar parıl parıl parlıyor.
Oo çok yaptın hadi.
Dur ya.
Bakayım nasıl kokuyor.
Miracığım bekle.
Oh. Ay bu mor oldu galiba.
Tamam al.
Biraz evet ama o bence ee, boraks
Ay bu en sevdiğim renk oldu.
Arkadaşlar.
Boraks koydukça açılır rengi.
Anne.
Evet Eylül bayağı bir köpük koydu arkadaşlar. Eylül sen biraz böyle al tabağını, çok göremeyebilir arkadaşlar. Bize doğru alabilirsin.
Minnacık bundan sıkacağım.
Bence minnacık değil, bayağı bir koy ya.
Hayır siyah köpüğü de koyacağım ya.
Mira bakayım içinde ne kadar var? Köpük mü bitti ya? Mira ver ver.
Hayır hayır bitmedi bitmedi.
Ver ben sıkayım sana anneciğim, ver.
Hop böyle.
Kolun ağrımasın ver. Aşkım ver, kolun ağrıyacak.
Mira bence benimki kadar koyma çünkü benimki bayağı
Dur dur bir
Tamam
şey oldu.
dakika.
tamam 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 yeter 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 yeter.
Yeter mi? Emin misin? Tamam o zaman.
Ben, ben kendime sıkayım, ben kendime sıkayım.
Kolun ağrır o yüzden.
Benimki beyaz gibi gözüküyor kamerada ama şu an mavi.
Bak. Hop.
Ay.
Bebek mavisi.
Ama rengi açık olacak senin Eylül. Su mavisi gibi bir şey olacak.
Bebek mavisi.
Ha bebek mavisi pardon. Ver ben sıkayım anneciğim. Çok elin acıyor senin şu anda.
Çok
Yok yok yeter bu kadar.
Bu kadar fark ettirmez ki.
güzel duruyor benimki bu. Arkadaşlar buradan gerçekten güzel duruyor ya.
Hayır anne yeter ya. Çok oldu anne.
Çalkala anne. Çalkala.
Anne benimkisi çorba gibi oldu.
Yok kenarını sil.
Benimkisi çok oldu.
Arkadaşlar sıkma sıkma istemiyor.
Hayır yeter.
Çok heyecanlılar arkadaşlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar şu anda ya.
Sim alabilir miyim bir tane?
Hayır.
Onunki çok kötü oldu.
Benimkine bak anne.
Çorba gibi.
Başka malzeme yok. Başka malzeme yok. Boraksını koy artık.
Anne ama ben bununla maviyi karıştıracaktım sim olarak. Ben ilk başta dedim ama. Yapabilir miyim diye.
Tamam sen sen ne oldu?
Ama anne ne olur. Anne ne olur.
Gümüş rengi mi istiyor?
Bakın benimkisi hala güzel.
Ama çok kötü renk olur. E, şey Mira, içine başka renk katma.
Ay Mira'nınki mercimek çorbası gibi o.
<laughs> Aynen aynen mercimek.
Bir de benimkisine bakın abla.
Ya.
Ee, seninki de çilekli bir
Hayır.
Anne, anne sim yapacağım.
şey oldu böyle.
Ben o yüzden çok tıraş köpüğü koymadım arkadaşlar.
Ben. Sim sim. Arkadaşlar ya. Benimki en güzelleri olacak şimdi.
Bence, e, bence en güzel benimkisi oldu. Çünkü ben çok fazla tıraş köpüğü koymadım.
Ne olur bir tanesi.
Ee, bence sim yapma artık, boraksını ekle ya.
Anne. Anne.
Bence boraksını koymalısın.
Ben de
Herkes...
Ya ama benimkisi çok kötü oldu.
boraks koyacağım.
Ama sen şimdi başka sim koyunca daha kötü olacak rengi.
Çünkü ben az tıraş köpüğü koydum arkadaşlar.
Bence boraksını bir dene.
Neyse yine de bu da güzel oldu.
Ben aşırı tıraş köpüğü koydum.
Ben...
Ben çok az koydum, o yüzden benimkisi daha güzel olur.
Evet. En az Sıla tıraş köpüğü kattı slime'ına.
O, o yüzden benimkisi daha güzel
Sıla'nınki
Biraz karış.
olur.
mor oldu.
Sıla şimdi e, boraksını da ekledi. Bir tane boraksı Sıla ekledi arkadaşlar slime'ına.
Bir tane daha ekleyeceğim.
Benimkine bir...
Aa çok fazla dökme bence, bak bekle. Çünkü bayağı sert olur. Bak önce bir bunu iyice karıştır.
Tamam zaten öyle yapacağım.
İyice bir karıştır bak, benden size ipucu.
Ee, çok bunu tut ama. Bunu böyle tut kaymasın. İyice bir karıştır yoksa baksana sertleş.
Bir elimle bakacağım. Hı.
Hay hay çal- şey yap, iyice karıştır.
Gözüm kaşındı.
Sen boraks ekledin mi Mira?
Evet.
Dur bir dakika. Ekledin mi Mira boraks?
Evet.
Hmm, ne kadar ekledin ama?
Bence en güzel arkadaşlar benimkisi oldu. Çünkü ben çünkü ben daha güzel yaptım. Benimkisinin rengi onlardan daha güzel.
Ama sen iyice böyle bir karıştır bakalım. Göreceğiz onu birazdan. Şöyle kaşınla şöyle kaldır.
Tatlar, zevkler, renkler
Arkadaşlar.
Yavaş. Kaşınla şöyle kaldır bakalım.
tartışılmaz arkadaşlar.
Karıştırın karış.
Bence size göre ben kazandım.
Eylül boraks eklemedin mi hala?
Eklemedim anne. Ben şu an sim eklemekle şeyim.
Ha sen hala sim ekliyorsun.
Meşgulüm.
Peki biraz şöyle bir bakabilir miyim kıvamına kaşıkla?
Minnacık minnacık boyaks yapacağım.
Bir dakika bir dakika. Hmm. Arkadaşlar böyle şey oldu bu. Parçalı parçalı bir sakız. Bozuk bir sakız kıvamı gibi oldu Sıla'nınki şu anda.
Anne.
Sanki bir sakız bozulmuş arkadaşlar. Böyle parçalanıyor. Aynı o şekilde oldu. Mira'nınki biraz daha boraks az eklediği için bakamıyorum şu
Miracığım
Biraz tıraş
anda.
ama anne siz çok şeysiniz.
köpüğü onlar çok.
Benimki gözükmüyor.
Evet, evet.
Arkadaşlar onlar çok tıraş köpük oldu.
Gel böyle, gel biraz.
O kadar tıraş köpüğü mü yani koyunun?
Sen de böyle gel. Ablan da gelsin biraz. Eylül, Eylüller arkadaşlar.
Ay.
Artık bakalım.
Anne yardım eder misin? Çok sert.
Artık bakalım şimdi Sıla, Mira ve Eylül arasından hangisini seçeceksiniz arkadaşlar? Genelde Eylül'le benim slime'larımda e, tercihleriniz Eylül'den yana oluyordu. Şimdi bakalım e, Sıla ve Mira e, takipçileri mi e, önde olacak acaba yoksa Eylül Lal takipçileri mi bilemiyorum
Böyle.
Bence bana yapın, bana.
artık. <laughs> Bakalım şimdi e, e, nasıl bir sonuç
Elime,
Eylül Lal
çıkacak?
ben elime geçeceğim.
Monster.
Ben de.
Geçin, istediğinizi yapabilirsiniz.
Iy.
Özgürsünüz kızlar, ben karışmıyorum. Elleri tertemiz arkadaşlar, beni hiç ilgilendirmiyor bu slime.
Aşırı kötü bir renk oldu.
Evet, ben sadece şu anda toparlayıcı görevi görüyorum. Çöpleri toparlıyorum. Evet, Mira ve Sıla. Yardım edebilirim, açabilirim. Ee, kapaklarınızı açabilirim.
Şimdi şu simin hepsini dökeceğim.
Ver, ver. Dur, dur anneciğim, biraz sıkı çünkü.
Yavaş yavaş dökeyim.
Evet, bayağı bir sıkıymış bunun kapağı.
Ya Allah lüp diye dök.
Al. Açtım. Benim görevim bu arkadaşlar. Kapakları açmak, çöpleri toparlamak.
Benimkine de döktün. Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Benimkine de döktün.
Sıçradı ama bilerek yapmadı. Eylüller sinirleniyor arkadaşlar yavaş yavaş. Gerildi mi ne? Ne oldu ya Eylül?
Senin yüzünden tüm simi döktüm sinirimden.
Sakin ol Eylül, sakin ol.
<gasps>
Eylül seninkinin rengi güzel görünüyor ama bilmiyorum sonuç olarak nasıl?
İyi ki mavi dökmemişim.
Mesela Mira'nın slime'ı da güzelleşmeye başladı.
Anne.
Mira'nın slime'ına bakar mısınız? Rengi bir güzel olmaya başladı.
Zaten benimkisi güzel. Benimkisi demesi gerek yok.
Mira, Mira şu kapağını geriye açar mısın iyice?
Birazcık boyaksıcı alabilir miyim?
Evet al, boraksın burada. Buyur boraksını. Ben mi dökeyim? Emin misin? Tabağına getir bakayım. Ne kadar dökmeliyim sence?
Az. Yeter yeter yeter.
Yeter mi? Tamam. Ben çünkü...
Ben elime yaptım.
Tamam, ben karışmıyorum çünkü. Arkadaşlar gerçekten karışmıyorum. Hiç müdahale etmiyorum gördüğünüz gibi. İstedikleri gibi yapabilirler. İstediği kadar dökebilir boraksını. Ee, bir kutu simi bol, bol, bolaca ettiler zaten ikisi. Sen yavaş yavaş döker ya.
Bir bakar yani.
Abla oradan, oradan bana boyaksını verir misin?
Veremem. Boraks yok.
Oo.
Bu. Ama boraks döktün daha, onu dökme. Olmaz.
Boraks yanında senin zaten Mira. Boraks'ı şaşırdım Mira arkadaşlar.
Boraks istemiyor ki, şey istiyor. Yani ben bunu döktüm ya.
Tamam bakayım Mira. Mira nasıl? Arkadaşlar biz birazdan bu slime'ları masanın üzerine alacağız ama kıvamına göre karar verin kızlar ne zaman alacağınızı. Onun kararını da siz vereceksiniz. Masa
Bence sıra sıra alalım çünkü... Bir, bir...
Masanın üzerine.
Aa! Hayır! Aa!
Bence elinle şöyle oldu mu sence slime? Alabilir misin artık?
Ama bizimkine bulaşacaklar.
Bence ben alabileyim.
Sen alabilir misin? O zaman şöyle yapalım bir dakika.
Ben alıyorum.
Arkadaşlar hep bizimkine bulaştı.
Bir dakika şimdi ben şurayı bir şöyle e, temizleyeyim.
Hep.
Ben alıyorum.
Tamam sen de al. Ben yer açıyorum şu anda şöyle.
Allah Allah düşüyordum.
Hı.
Çık anne tabağıma.
Tamam. Senin tab ama biraz kaldı içinde bak. İstersen dibini şöyle. Wow! Mira'nın slime'ını gördünüz mü arkadaşlar? Güzel oldu. Kıvamı çok güzel oldu bence. Hop. Evet. Düşüyordu az daha.
Ben de ekliyorum boraks.
Sen boraks hala eklemedin mi ya?
Bu sayı gibi oldu.
Eylül çok yavaş gidiyor değil mi arkadaşlar? Çok yavaş gidiyor Eylül.
Hop, bunları verelim.
Mira'nın e, slime'ının kıvamı çok güzel oldu bence. E, Sıla'nınkini daha tam göremedim.
Mira'nın mı?
Merak ediyorum. Sıla'nınki Sıla'nınki daha yumuşak gibi oldu
Benimki zaten daha olmadı.
Bana diyorum birazcık daha boya katabilir misin slime'ıma?
Mira'nınkinden. E, Eylül'ünkini bilmiyorum. Kıvamı ne durumda slime'ının? Biraz cıvık cıvık gibi
Annem benim yanımda bile değildi.
Acaba bana
geliyor.
Çünkü daha eklemedim, az az ekledim.
birazcık daha e, boya ama slime'ıma.
Evet Sıla. Sıla biraz daha boraks katmamı istedi artık.
O senin.
Ne kadar katayım? Sen dur de bana, tamam mı?
Az. Tamam.
Yeter mi? Tamam. Yetermiş arkadaşlar zaten.
Hey hey, karışmak yok, karışmak yok.
Karışmıyorum.
Oradan bir müdahale alıyoruz bu tarafa.
Hayır hayır. Ee, İzzet abiniz ee, birazcık e, boraks konusunda Sıla'ya direktifler veriyor ama Mira'ya mı verdi?
Mira'ya verdim, Mira'ya aslında.
Ama biz karışmayacağız İzzet abisi.
Çakal bunlar, baba kız çakal.
İzzet abileri lütfen sen karışmıyorsun. İzzet abiniz burada arkadaşlar. Merhaba diyebilirsiniz. Sen de merhaba diyebilirsin İzzet'ciğim. Ee, lütfen arkadaşlar dediğim gibi Oyuna Gel kanalına yorumlarınızı bekliyorum. Fun Twins'le ilgili, Sıla ve Mira'yla alakalı ilgili bütün yorumlarınızı Oyuna Gel e, kanalımıza gönderebilirsiniz.
Şimdi.
Aa Mira.
Bakın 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 çok güzel. Mira bravo, süpersin ya.
Wow.
Rengi de çok güzel oldu.
Benimki olmadı benim.
Ben ilk başta biraz tereddüt ettim ama çok güzel bir renk oldu ya.
Benimkisi.
Ama daha eklemedim o yüzden.
Eylül çok başarılı gelmedi bana bu sefer arkadaşlar.
Ama daha yapmadım.
Bilmiyorum.
Bence en başı benim.
Göreceğiz.
Sen bir açar mısın slime'ını e, Mira gibi? Bir görelim bakalım ne kadar başarılısın. Yırtıldı nedense.
Dur bir dakika çünkü alt tarafından açtım.
Peki tamam, biraz daha ortaya al.
Benim rengim dört Birazcık daha böyle boyaks gerek.
Şöyle toparla biraz daha ortaya. Emin misin? Sürekli boraks istiyorsun.
Ama çok iyi, iyi yapışık oldu.
Sen boraksı çünkü birden boşa. Bakar mısınız arkadaşlar? Boyundan uzun, Mira'nın boyundan uzun bir slime çarşaf gibi açılıyor arkadaşlar.
Acaba baba boyaks alabilir miyim?
Şey, ee, baklava hamuru gibi açıyor valla. Süpersin Mira. Baklava hamuru gibi açıyorsun. Sıla bu arada biraz daha boraks istiyor.
Mira coştu.
Hepsini koyun.
Ama görünmüyorsun şu anda. <laughs> Mira süper
Anne Mira.
Anne hepsini koyar mısın?
süper. Hepsi bence çok fazla bak.
Anne hepsini koy.
Anne karışmıyorsun anne.
Karıştır sen, karıştır karıştır. Hayır o hepsini koy diyor, ben karışmıyorum.
Olsun karışma.
Tamam yeter.
Bak yeter dedi, bıraktım. Ben kendim ölçüsüne karışmıyorum.
Tamam işte hepsini koyma bence falan dedin ya, karışma onlara.
Yo yo karışmadım, tamam. Evet. Şimdi Eylül sen ne zaman çıkaracaksın slime'ını? Arkadaşlar Eylül e, Eylüller köşede kaldı zaten.
Olunca.
Oo.
Keşke Eylül'ü ortaya koy.
Bravo Mira'yı alkışlıyorum arkadaşlar. Gerçekten beğendim ben. Benim favorim Mira. Burada benim favorim Mira arkadaşlar. Sizleri bilemiyorum tabii ki de. E, herkesin fikri kararı farklı olabilir. Sıla'nın e, slime'ını hala çözemedim.
Aa.
Ne durumda ne vaziyette bilmiyorum Sıla. Karar veremiyorum yani.
Bakın şimdi, ben şimdi şey yapıyorum.
Ne yapılı olsun?
Anne ama birbirine karışır ben koyarsam.
Bakın anne.
Bravo! Mira balon yaptı arkadaşlar.
Bakın söylüyor.
Balon. <laughs> Ay çok güzel Mira ve belki oradan görünmüyor ama arkadaşlar ee, şey şey simler çok güzel parlıyor.
Görünüyor, görünüyor. Yok baba ben yapmayayım.
Silmek ister misin elini? Babam mendil verdi.
Yok yok.
Tamam.
E, mendille daha çok kötü oluyor.
Öyle mi? Tamam. Peki o zaman.
Ben, ben böyle zaten elim çok yumuşak oldu.
Şurayı sileyim o zaman. Ben de şurayı sileyim.
Yapalım.
Peki evet. Sıla istersen artık şu slime'ını e, Mira'nınki.
Anne.
Bakayım anneciğim, bravo. Bravo gerçekten dediğim gibi.
Ay anne.
Oo! Süper ama süper.
Ben de yapayım.
Süpersin Mira, süpersin. Wow! Sıla biraz patladı ama olsun. İyi gidiyor. Şunu alsana İzzet'ciğim şuradan. Şunu da al. Yer açalım çünkü Sıla ile Mira'ya.
Anne sen çok hangimisin slime'ını
Şunu da al, o şimdi büyük balon yapacak. İzzet şunu da alır mısın? Al al al.
Ben çok nice gidiyorum şu anda. Siz farkında değilsiniz.
Sıla da sanki biraz iyiye gidiyor arkadaşlar. Çaba harcıyor.
Ama anne benimkiyle karışmasın onlarınki. Lütfen rica ederim.
Tamam sen e, yaptığın zaman
Bakabilir miyim?
Ya ya hayır bakamazsın. Seninki karışır bana.
sen yaptığın zaman ver bize şeyi. Tabağını ver bize. Sen yaptığın zaman biz e, Sıla ve Mira'ya e...
Ya aldınız.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, Mira, Mira iki dakika bir Mira bir dakika izin verir misin?
Ben daha yapmadım bu arada. Boraksını şey... Ya hayır.
Sıla'nın bir açmasını istiyorum. Balon yapabilecek mi? Arkadaşlar Sıla'yı izleyelim bakalım. Sıla'nın slime'ında balon olacak mı? Sıla bence çok fazla ince alıyor. Oldu! Bravo arkadaşlar. Sıla süpersin. Süpersin. Bravo. Vallahi Sıla da iyi oldu. Bir tek Eylül'den şüphelenmeye başladım artık <laughs> arkadaşlar.
Sen hangisi slime'ı sevdin?
Dur senin kafana gelmiş bu arada.
Renk olarak hangisini?
Alayım. Renk olarak da ben yine... Ay Eylül'ün slime'ı bir tuhaf mı oldu arkadaşlar? Bravo Eylül. Şey, Mira, Mira, Mira bravo Mira. Mira'nın slime'ı süper ya.
Görüyor musun? Benimkisi güzel mi?
Sen bir daha yapar mısın balon? Tam karar vermek istiyorum aslında.
Ama anne benimki de bulacak. Benimki de bir yok.
Bak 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 bak.
Seninkisine...
Dur, dur bir dakika bu oldu.
Sen bir şey söyleyebilir miyim? Sen çok ince alıyorsun. Biraz daha böyle kalın çek. Çok ince alıyorsun
Tamam.
Benimki çok güzel oldu.
anneciğim.
Arkadaşlar bakın.
Vallahi güzel oldu ya.
Böyle
Bir ellesene, mükemmel iyi.
Bravo Sıla, bravo. Evet, Sıla'nın slime'ı da süper. Mira'nın slime'ı da süper arkadaşlar.
O zaman çekin, ben de yapacağım ondan.
Şimdi Eylül Lal'e izin verelim. Mira bir toparla slime'ını. Bakalım Eylül gerçekten.
Bana da ev, evde Eylül Lal derler arkadaşlar.
Her
Güve Şunu da al İzzet oradan. Güvendiği slime'ını.
Al.
Onu ver. Heh, kaldır. O kapağı da al oradan rahat.
Ayağa kalkarsam pijamam gözükecek. <laughs>
Eylül'ün slime'ı pofuduk oldu arkadaşlar. Gayet bir böyle.
Mira'nınki karıştı. Haksızlık.
Değil mi Eylül? Seninkisi tam bir pofuduk oldu galiba.
E, neyse boş ver.
Kızlar bir izin verin. Eylül bakalım balon yapabilecek mi sizin gibi?
Abla sen hangisinin rengini sevdin?
Ah ayağım çizildi. Kendiminkini.
Mira hala.
Mira çek şunu.
Mira slime'ına o kadar güveniyor ki. Wow!
Kameraların önünde bir şey yapmak istemiyorum sayın seyirciler. Ama videodan sonra bir
Wow! Ey Eylül tebrik ederim.
Ana! Aman ya.
Sen, sen bu işlerini anlıyorsun Eylül.
Yapıştıracaktım abla.
Evet, slime'lar birbirine karıştı.
kendine güvenen gelsin buraya.
Evet, Eylül slime'ına gerçekten güvenmekte haklıymış arkadaşlar.
Benimkine bakın bir de.
Bravo. Artık üçünü de alkışlamak istiyorum. Çünkü üçü de gayet güzel slime yaptılar. Ee, sizce de...
Sabahtan beri hakaret diyorum. Eylül yapamadı.
Hayır, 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 hayır.
Eylül edemedi.
Hakaret yok, hakaret yok. Asla hiçbirinize hakaret etmedim. Sadece ne dedim? Ne dedim? Bir şey dedim.
Bak bak.
Eylül'ün slime'ına fazla güvenmiyorum dedim ama. Evet, onu dedim arkadaşlar.
O da bir hakaret.
<laughs> Ama Eylül ne yapayım? Sen çok ağır gidince olmayacak sandım ben de. Ne yapabilirim?
Simlere bak, simlere. İçindekiler çok güzel gözüküyor simler.
Wow! Bravo Sıla, bravo Sıla. Süpersin, süpersin Sıla. Muhteşemsin. <laughs>
Ya Mira!
Mira ve e, Eylül'ün slime'ı birbirine karıştı arkadaşlar.
Benimkine sakın atma onu.
E, kızlar şöyle yapalım. Teker teker açın bence.
Bana versene. Yapış.
Kızlar teker teker açın bence. Karış... Aa! <laughs> Eylül! Eylül buraya kadar sıç.
Mira!
Eylül ya. Sıla'nın üstüne slime sıçrattın ya.
Alacağım anne.
Bir dakika Sıla'cığım. Bir dakika şuraya kapayım.
Ana rengi değişti.
Eylül şuraya e, şey yapayım. Slime'ı
Hangi renk oldu bu?
Sıla'nın üstüne sıçrattın. Eylül ben de buraya karıştırdım. Sıla bir şey olmaz ondan.
Onu ver bana. Ver bana.
O kadardan bir şey olmaz.
İstersen karıştır.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Ah senin.
Kavga yok lütfen. Eylül lütfen. Ee, Miracığım oturur musun lütfen?
Ver bana.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlara şimdi. Arkadaşlar slime videomuzu e, umarım beğenmişsinizdir. Sizce sizce Sıla'nın slime'ı
Anne simlere bak içinde.
Asıl benim simlerime bak.
mı? Mira'nın slime'ı mı? Eylül Lal'in slime'ı mı?
Patlatalım o zaman. En güzel patlayan kazanır.
O zaman herkesin üç hakkı var. Masayı boşaltın. Bir bir alalım hepinizi.
Arkadaşlar ona göre ee, yorum
Tamam. Önce Sıla yana geçin siz.
Ne
yazacaklar.
Yana geçin.
yapacağız?
Ortaya otur sen Mira'nın olduğu yere. Herkes slime'ını tutsun. Mira'nın oturduğu yere geç.
Evet, evet geç bakalım ortaya. Şimdi teker teker patlatacağız.
Patlatacak.
Üç hakkın var. Üç hakkın.
Ben en kenarda kaldım tabii.
Dur. En güzel kimin slime'ı patlarsa.
Tamam.
Ya Mira yürü, yapma bir.
Dur Mira tut.
Ama ablanınki olacak çok belli.
Tut Mira. Tut Mira.
Ablanınkini mi beğeniyorsun sen?
Bak ablan gibi koy oraya Mira. Geç ablanın yanına.
Evet, birinci sırada Sıla arkadaşlar.
Sıla.
Önce tamam, fark etmez
Niye her gün ben?
İlk sen.
anneciğim.
Hadi. Üç hakkın var.
Evet bakalım. Üç hakkı var. Bekliyor Eylül Lal ve Mira.
İyi, iyi tut, iyi tut.
Kalın al, ince aldım bence.
Bence patlat.
Aa.
Anne bence balon yapmayalım, patlatalım.
Dur.
Oo, ama o seninkisi pofuduk.
Üç kere balon, üç kere patlatma olsun. Tamam.
Tamam.
Bir daha dene bakalım Sıla.
Bu birincisi.
Bu güzeldi. Bu güzeldi ama kısa sürdü değil mi?
Evet.
<laughs> Kısa sürdü.
Ama yapmayın şu an.
Yapma Mira.
Miracığım lütfen bekle tatlım. Ee, önce bir Sıla bitirsin. İki tane hakkı kaldı Sıla'nın.
Ama balon için iki tane.
Evet. Şimdi bekliyoruz. Sıla hazırlığını yap.
Evet.
Evet Sıla'cığım.
İkinci hakkı.
İkinci hakkına başlıyor Sıla ve... Güzel.
Dur bekle, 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 bekle.
Güzel. Bekledi bekledi.
Bir, iki, üç, dört. Tamam, beş saniye oldu.
Oldu evet güzel.
Oldu evet.
Bir kez daha deniyor mu?
beş saniye kuralı var tabii.
Tamam. Bir kez daha deniyorsun Sıla'cığım. beş saniye kuralı var arkadaşlar. beş saniye kimin slime balonu durabilecek patlamadan.
Mira bir yapmadan durur musun rica etsem?
Ne?
Evet.
bir, iki,
Ee,
iki, üç.
üç. Tamam. Şimdi
Şimdi Mira'da sıra.
Ben
patlatma.
Ha,
hayır şey, şimdi
Patlatma.
patlatma mı?
patlatmada sıra.
Üç defa patlatma.
Mira kenara geç ve
Öyle miydi?
Bende sıra bende.
yapma bence.
Şimdi patlatma bende sıra.
Evet şimdi patlatma. Şimdi patlatma yapıyoruz.
Hmm.
Ve uuu.
Vay.
Sessiz olun tam patlatma. Tamam, tekrar ikincisi. İkincisi.
Güzel patladı ama.
Evet, ikincisi.
Şakır şukur patladı.
Bence benim
Tekrar dene bakalım.
Tamam.
sessiz bir ortamda yapılacak en güzel şey.
<laughs> Eylül lal, Eylül lal. Neler yapıyorsun Eylül lal. Evet şimdi. Ve patlat. Çok heyecanlıyım.
Dur bu olmadı.
Aa.
Üçüncü hakkın.
Ya kesin ben kaybedeceğim ya.
Al.
Hayır biz, biz seçmiyoruz. Bunu arkadaşlarınız karar verecek.
Biliyorum.
Biz seçmiyoruz. Bunu e, Oyuna Gel kanalına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Orada ben okuyacağım yorumlarınızı.
Güzel.
Bravo. Evet Sıla'ya alkışlıyoruz arkadaşlar. Siz de lütfen evinizde alkışlar yapabilirsiniz.
Mira.
Bize eşlik edebilirsiniz.
Mira'nın sırası.
Gel Sıla'cığım sen böyle şimdi. Anneciğim.
Mira'nın sırası.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci sırada.
Mira.
<laughs>
Mira et dövüyor arkadaş.
Bir daha yap bakayım öyle görünmedin az önce. Arkadaşlar bakın. <laughs>
Elin acır, yapma kuzum.
Evet şimdi Sıla. Au sıçradı. Sıla'nınki sıçradı.
Aç.
Mira.
Evet, ilk hakkın.
Sıçratma. Evet.
Balon yap.
İlk hakkın balon.
Bakalım şimdi.
Benim
Bir, iki, üç, dört,
iki, üç, beş.
dört, beş.
beş. Bravo.
Wow.
Bravo.
Otur.
Alkış. Eşlik edin arkadaşlar alkışlarınızla siz de. Evet. Şimdi ikinci balonu. Saç, saçına gelmesin.
Öpüyor ya, slime'ı öptü.
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Ay! Ya Sıla her yere sıçratıyorsun. Yavaş nereye gitti? Bir yerlere gitti arkadaşlar.
İkinci hakkımı kullanıyorum.
Dur dur.
Dur Sıla'cığım sen bekle anneciğim. Elindekiler üstüne sürmesin.
İkinci hakkı.
Sıla bekler misin sen tatlım?
Bir,
Bir, iki,
iki, üç.
üç, dört, beş.
üç, dört, beş.
Yes!
Bravo. Yes be. Bravo. İkinci de başarılı.
Bu da sonuncu
Evet. Balon yapmada Sıla'yı geçti. Sıla bir kere tutabilmişti.
Şimdi bir tane daha e, yapacak balon. Sıla'cığım izin ver.
Bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç, dört,
Beş.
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 Bekle bak.
Yes!
Beş, beş, beş kuralını Mira çok başarılı bir şekilde geçti.
Tamam, şimdi patlatma.
Şimdi de patlatma. Evet, sessiz olun bakalım. Şimdi patlayacak mı bakalım, ne kadar patlatabilecek. Huu. Patlat.
Oo.
Çok güzel arkadaşlar.
Ama arkadaşlar benimkisi yapışık olduğu için benimkisi
Bravo. Tamam
Evet, doğru
olmadı.
ama
söylüyorsun.
İşte kendin yapamadığın için.
ama sen onu ya, kendin yaptın. Senin kıvamın e, o.
Acaba boyaks
İkincisi. Tamam,
Sessiz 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 bir dakika.
istiyorum.
ikincisi.
Boyaks alabilir miyim?
Bir dakika.
Bir dakika. Evet.
Bu da güzeldi.
Şimdi üç sonuncu ve sonra Eylül Lal.
Hadi yapabilirsin.
Yavaş, elin
Mira.
Elin acıyacak kızım benim.
acıyacak.
<laughs> Mira çok abartıyor bu tür yarışmaları.
Ama çok önemsiyor, abartmıyor.
Ve ve
Oo, bu iyi patlar.
bakalım. Bravo. Bravo.
Yalandı. Öyle bir bilgi yok.
Ne?
<laughs>
Bravo. Alkışlıyoruz arkadaşlar Mira'yı.
Pro geliyor arkadaşlar.
Ee, Mira gel.
Yaptım be.
Saçına gelmesin anneciğim. Evet, Mira çok başarılı.
Evet.
Şimdi Eylül Lal'de sıra.
Pro ablanız geliyor fakat pijamasız geliyor.
Sıla'cığım sen slime'ını biraz böyle çek.
Altını göstermeden pijama.
Eylül şöyle geçer misin? Şey Sıla, Sıla, Sıla akıttın. Şöyle gel.
Ben böyle... Lütfen e, sahneden çocukları alalım.
Eylül gel böyle. Sandalyeyi al oraya.
Bir dakika ya.
Evet.
Ya oturamıyorum.
Eylül önce e, balon yapacak.
Oturma, oturma.
Bir dakika.
Heh.
Sıla akmasın anneciğim.
Heh. Sahneden çocukları alabilir miyiz?
Niye?
Aa yani.
<laughs>
Şimdi balon yapıyoruz.
Evet, önce balon.
beş saniye değil, ben on saniye bekletirim
Göreceğiz
Tamam,
arkadaşlar.
Eylül'cüğüm.
inşallah bakacağız.
Eylül göreceğiz.
beş saniye geçtikten sonra on saniye.
Ve o ne ya?
Bir.
Bu ne ya?
Üç. Dört. Beş.
Tamam bekledi ama küçücük bir şey oldu yani.
Tamam.
Olabilir, bekledi.
Ama büyük yap.
Ama olmaz.
Büyük balon olsun.
Hayır, hayır, oldu.
Tamam oldu ama.
Tamam oldu.
Saymıyorum. Ya böyle mızıkçılık olur mu ya? Küçüklere şey izin veriyorlar, büyüklere şey yapıyorlar.
Evet, şimdi ikinci balon. Sıla'cığım bir dakika. Bir dakika. Dur bakayım yapabilecek mi büyük balon?
<laughs>
Eylül sen yapamıyor musun gerçekten?
Yapabiliyorum.
E niye yapmıyorsun?
Bekledi ama.
Olmadı bu, olmadı.
Hayır, o sayı bu da kötü oldu.
Tamam.
Ben bunu da beğenmedim.
Tamam, ben e, bilerek yapmıştım bunları, şimdi gerçeğine geçiyorum.
Son hakkın.
Son çünkü son şansın çünkü bu son hakkın.
Hayır hayır,
Son
Evet.
şaka ya.
hakkın.
Hayır.
Son hakkın <laughs> Eylül.
Onlar şaka.
Son hakkın, son
Onlar şaka.
Eylül son hakkın.
hakkın.
Onlar şakaydı.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Üç.
Oo, üflemenize rağmen sönmedi.
altı.
İşte bu bebeğim.
Evet. Eylül'ün son hakkında kutluyoruz arkadaşlar. Sonuncu balon
Evet.
Bunda bile patlıyor ya.
iyiydi.
Patlatma.
Şimdi patlatmasında sıra. Bakalım slime'ını ne kadar patlatacak.
Şimdi sessiz olur musunuz?
Evet, sessiz oluyoruz.
Slime'ım konuşacak izninizle. Ve oh, şimdi.
Bravo. Güzel.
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 Nice.
Evet, güzel.
Tam bana layık.
Nice. Güzel.
Nice?
İkinci patlatma geliyor.
Nice.
<laughs> Ya ben bu şakadan sonra bunu yapamayacağım herhalde.
İkinci patlatma ve patlat. Çok güzel. Çok güzel. Evet, üçüncü patlatma.
Ama alkışladığın için duyulmadı.
Hayır, ben patlatmaktan sonra alkışladım. Patlatmaktan sonra. Üçüncü ve Eylül'ün
Çok riskli bir şey yapardım da yapmayacağım onu.
Ee, wow.
Birinci kim?
Evet arkadaşlar, Eylül'ünkisi de gayet iyi olmuş.
Birinci Eylül.
Baba, boyası yiyeyim.
Ee, bakalım.
Sıla sonuncu arkadaşlar.
Şimdi e, arkadaşlar, Sıla mı, Mira mı,
Ben de ikinciyim.
Hayır, birinci, ikinci yok.
Eylül Lal mi sizin için?
Boyaks istiyorum.
Hangi slime'ı seçiyorsunuz lütfen? Oyun.
Bu arada size, bu arada size bir dakika anne sözünü kestim, kestim özür dilerim.
Evet.
Yakından göstereyim simlerini.
Aa, hadi Eylül. Aa, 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 aa. Her taraf batacak. Evet, e, şimdi ben konuşabilir miyim? Şimdi e, arkadaşlar, Oyuna Gel kanalına lütfen Sıla mı, Mira mı, Eylül Lal mi?
Ay pijamam gözüküyor.
Hangi slime'ı beğendiyseniz yazabilirsiniz tabii ki de. E, bu tür videoları istiyorsun, istiyorsanız eğer e, yine yorumlarda belirtin. E, like'larınızı atın arkadaşlar, şimdiden gönderin, beğenilerinizi gönderin. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. E, Sıla, Eylül ve Mira şu anda bu slime'dan oynamaya devam edecekler. E, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.